Herkese merhaba, Kültür Vizyon'a hoş geldiniz. Bugün Tolga Taçmahal bizlerle. Kendisi sokak fotoğrafçısı ve aynı zamanda da coğrafya öğretmeni. 20 seneye yakın bir fotoğraf geçmişi var.
Evet.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Burada bizimle olduğunuz için biz teşekkür ederiz. Bugün tabii yani coğrafya öğretmenliği üzerine değil, <laughs> sokak fotoğrafı üzerine konuşacağız. İlk olarak dilerseniz nasıl fotoğraf çekmeye başladınız? Kariyeriniz sokak fotoğrafçılığıyla mı başladı?
Fotoğraf çekmeye 2002-2003 yılında artık üniversiteyi bitirdikten sonra hani Maslow'un hiyerarşisinde kendini gerçekleştirme dediğimiz bölümde işte üniversiteyi bitirdim. Ondan sonra işte iş hayatı başladı. Para kazanmaya başladım. İşte daha evlenmemiştim, bekardım. İşte sokakta gördüğüm farklı anları keşke kaydetsem bunları hapsetsem dediğim anlar oluyordu. Bunun da en kolay yolu bir fotoğraf makinesi elde etmek ve bunları kayda almaktı. Bu şekilde başladı fotoğrafçılık geçmişim. O günden bugüne de sokakta başladı ve sokakta devam ediyor diyebilirim. Yani gezi fotoğrafçılığı, belgesel fotoğrafçılık gibi diğer türlerden de fotoğraflar ürettim. Ama hiçbir zaman işte bir portre, bir stüdyo ve diğer kurguya dayalı fotoğraf türlerinden hiç üretmedim. Hiç de ilgim olmadı. Yani hep merakım sokaklara, doğal ana, insanlara, o anda yaşananlara oldu. Mesela ilk fotoğrafçılığa başlayanlar her şeyden biraz denemek ister. Yani çiçek fotoğrafı da çeker, kuş fotoğrafı da çeker, işte kelebek fotoğrafı çeker, manzara çeker. Benim hiç onlara merakım olmamıştı. Hiç de denemedim. Hep şehir hayatı zaten sokak fotoğrafçılığının özü. Çalıştığım sektör gereği zaten yoğun bir sektörde çalışıyorum, sen de biliyorsun. Boş zamanlarımda zaten direkt şehir merkezinde olduğum için benim aslında stüdyom sokaklarda diyebiliriz.
Evet. Bir söyleşinizde şöyle bir ifade kullanıyorsunuz. Hayatın içinde akan, göremediğimiz sıra dışı anları yakalamayı seviyorum. Burada yani sürprizlerle dolu olarak da zaten hani sokağı ifade ediyorsunuz.
Evet.
Hani Sokak fotoğrafı sizin için neden bu kadar önemli? Ne ifade ediyor? Biraz hani buradan.
Şimdi sokak fotoğrafı şimdi hayatın bir kere gerçeğin ta kendisi. Tabii şimdi biz normalde şehir hayatında, günlük hayatımızda akıp geçiyor hayat. Çok hızlı akıyor zaten. Ve çoğu şeyi fark edemiyoruz. Bu fark edemediğimiz anlar benim zaten en çok ilgimi çeken. Yani sokağa çıktığımda normal karşıdan yürüyen biri değil yani. O anda farklı bir şey. Kareye aldığımızda yana fotoğrafını çektiğimizde, baktığımızda aa ne kadar ilginç bir an dediğimiz anlar benim için önemli. İşte Bresson'un kritik an dediğimiz anları fotoğraflamayı seviyorum aslında. Normal, sıradan, her gün gördüğümüz, hiç farklı gelmeyen bir durumu fotoğraflamak bana ilgi çekici gelmiyor açıkçası. Mesela gün batımı fotoğrafı dediğimiz, işte fotoğrafa yeni başlayanların çok fazla çekmekten hoşlandığı, işte güzel bir kırmızı veya turuncu bir gökyüzü, kuşlar, güneşin batışı. Ya bu her gün olabilen bir şey. Ama bu benim için çok cazip bir an değil fotoğrafçılıkta. Daha farklı, işte her zaman olmayan, tekrarlanması güç olan fotoğraflar, anları fotoğraflamak ilk tercihim benim.
Ama yani mekanı genellikle aynı kullandığınızı da görüyoruz fotoğraflarınızda, değil mi?
Ya mekan, evet. Mekanda tabii şimdi şehir, sokak fotoğrafçılığında şehir önemli. İnsanın çok olması önemli. Kalabalık alanlar önemli. Mesela bir kırsalda sokak fotoğrafçılığı yapamazsınız. Mesela Türkiye'de sokak fotoğrafçılığı için en ideal şehir İstanbul sonuçta. Dünyanın da bile yeni çağdaş sokak fotoğrafçılığında İstanbul çok revaçta bir şehir. Yurt dışından da birçok sokak fotoğrafçısı İstanbul'a gelip fotoğraf çekmek istiyor. Tabii dünyada New York, işte Londra, bunlar sokak fotoğrafçılığında önemli şehirler. Tabii kalabalık olması, insanın çok olması, her an orada farklı bir anın yakalanma olasılığını arttırıyor. Küçük bir şehirde veya bir kırsalda sokak fotoğrafı çekmek daha zor. Yani küçük şehirlerde bunu başarmak çok zor. Kendini saklaman zor. Doğallığı kaybetme ihtimalin yüksek. O yüzden büyük şehrin avantajı diyebiliriz. Ben tabii İzmir'de çekiyorum işim gereği. İzmir'de de yani Türkiye'nin 3. büyük şehri olsa da sen de biliyorsun ki fotoğraf çekecek alanlar sınırlı açıkçası.
Tabii. Zaten genellikle de kalabalık yerlerini tercih ediyorsunuz haliyle.
Evet, tabii Kemeraltı olur, işte Alsancak olur, Konak olur, Karşıyaka olur. Yani daha metropol içinde daha kalabalık, çarşı dediğimiz alanlar daha çok fotoğraf konusu verebilecek yerler olarak gözüküyor.
Peki hocam, Gündelik hayatta yani bir yerden bir yere giderken, işte işten dönerken ya da arkadaşlarınızın yanına giderken fotoğraf makinesiyle dolaşıyor musunuz yoksa özel olarak hani fotoğraf çekmeye mi daha çok çıkıyorsunuz?
Evet. Şimdi bu fotoğraf konusunda işte fotoğrafçılığa yeni merak salanlar, işte bir kursa gidenler veya bir derneğe gidenler, işte fotoğraf gezilerine çıkarlar. İşte derneklerde, ben de İFOT üyeliğim vardı. Derneklerde işte hafta sonu bir araç tutulur, işte buradan işte Tire'ye gidilir bir fotoğraf gezisine veya 3-5 arkadaş buluşup hadi fotoğrafa çıkalım denir. Genelde sokak fotoğrafçılığında bu yoktur. Neden? Çünkü şehrin merkezinde olman lazım. Her an ne çıkacağı belli değil. Genelde makine yanında olur. Ve bu makinenin de mümkün olduğu kadar dikkat çekmemesi gerekiyor. Zaten günümüzde küçük makineler dışında artık mobil olarak da fotoğrafçılık yapılıyor. Cep telefonuyla da gayet iyi kareler elde edilebiliyor. Bu nedenden dolayı daha çok fotoğraf makinesi her zaman yanımdadır. Yani sırt çantamdadır. Ve ağır bir makine olmaması tercih ediliyor ki bütün gün yanında makineyle <laughs> yorulmayasın diye. Makinenin olmadığı an yoktur. Olduğunda bile cep telefonu mutlaka vardır yani.
Hı hı. Peki biraz daha sonra sormayı tasarladığım bir soru vardı. Yani kullanılan makine burada önemli mi yani?
Yani kullanılan makine aslında bir SLR makine dışında daha küçük gövdeler tercih ediliyor. Özellikle bu son yıllarda işte aynasız makinelerin geçirdiği evrim, insanların işte daha hafif makinalara, daha hafif lenslere ulaşması sokak fotoğrafçılığında gelişmesinde etkili oldu. Bugün günümüzde sokak fotoğrafçılığıyla uğraşanların çoğu küçük makineler, kompakt makineler veya küçük aynasız makineler tercih ediyorlar. Ha, büyük DSLR'lerle çekilir mi? Çekenler var. Ama işte sokak fotoğrafçılığının ruhunda işte büyük makine, büyük lens, bunlar biraz daha hani fotoğrafçıyı artık belli ettiği için biraz olayın şeyine ters, özüne ters. Çünkü büyük makineyle beraber fotoğrafçı kendini belli ediyor. Çekilen durumda fotoğrafçının anlaşılması, doğallığı bozuyor. Bunların hepsi tabii önemli.
Peki makinenizi ne sıklıkla değiştiriyorsunuz? Yani teknolojiyi kullanma anlamında.
Valla makine teknoloji şimdi çok hızlı değişiyor biliyorsun Mustafa. Valla ortalama 3-4 yıl diyebilirim. Çünkü çok hızlı bir teknoloji değişiyor ama şimdi fotoğrafçılık makinalarda da şey boyutu, sensör boyutu artık kaldı. Yani bir işte crop sensörlü, bir de full frame sensörlüler var. Tabii megapiksel De artık çok yükselmiyor. 24 civarı kaldı aynasız makineler. İşte onlar şimdi yavaş yavaş 36-42 diye gidiyor. Ama önemli olan tabii şey hızı. Makinenin hızı, yani fokus hızı önemli benim için. Yani ne kadar hızlı odaklayabilmesi, karenin kaçmaması. Sokakta çünkü bir çekim şansın var. Bir anı dondurabilmen için hızlı yakalaman lazım. Bu önemli yani. Makinelerin bence gelişiminde en önemli şey benim için en azından fokus hızları diyebilirim.
Evet, az önce söylediklerinizden biraz hani şeyi de anladık zaten. Hani kurgusal fotoğraflardan kaçınıyorsunuz genellikle, doğallığın bozulmasından taraftar değilsiniz. Şunu soracağım. Yani çalışmalarınız genelde siyah beyaz, nadiren de olsa renkli fotoğraflar da var. Siyah beyaz ya da renkli olmasına çekim sırasında mı karar veriyorsunuz, yoksa hani fotoğrafı sonradan düzenlerken nelere dikkat ediyorsunuz?
Şimdi fotoğrafı çıktığımda makinenin ayarları normal standart ayarlarda. Eve gelip işte işleme sırasında fotoğrafı önce ben çekerken de siyah beyaz olarak görmeye çalışıyorum. Tabii renkli bir ortam varsa, çok renkli bir an varsa o rengin fotoğrafa kattığı değer yüksekse, mesela balonlu bir çocuk varsa, balonların renkleri orada önemliyse o fotoğrafları renkli olarak kalmasını tercih ediyorum. Ama siyah beyaz tercihi benim biraz daha hani geçmişten gelen filmle fotoğrafçılığa başlamam, işte ilk fotoğrafçılıkta siyah beyaz film kullanmam. Ondan sonra böyle hayran olduğum, örnek aldığım fotoğrafçıların hep işte Magnum fotoğraf ajansı zamanlarından siyah beyaz filmler kullanması. İlk siyah beyaz fotoğraflarda böyle kendimle ilgili aa ne güzel olmuş falan dememden dolayı hep siyah beyazı bir tık önde tutuyorum. Tabii renkli çekmeyeceğim anlamına gelmiyor ama ilk olarak tercihim hep siyah beyaz oluyor fotoğrafçılıkta.
Biraz da nostaljik bir hava kattığınızı da hoşunuza gidiyor sanırım.
Evet, onun da etkisi var. Yani daha soyutlamanın bir etkisi var. Siyah beyaz fotoğraf konuyu daha ön plana çıkarıyor aslında Mustafa. Renkli fotoğraf biraz daha gözü nasıl diyeyim dağıtır, yorar. Çünkü renk çok fazla. Konuya odaklanmada siyah beyaz fotoğrafın daha etkili olduğunu ben düşünüyorum. Ama tabii günümüzde mesela çağdaş sokak fotoğrafçılığında renkli ön planda. Yani şu an sokak fotoğrafçılığı renkli sokak fotoğrafçılığı şeklinde gidiyor. Siyah beyazdan çok renkli fotoğraflar daha ön planda günümüzde.
Bunda hani sosyal medyanın rolü var mı peki sizce?
Tabii sosyal medya çok etkili. Çünkü eskiden fotoğrafçılığa başladığımızda işte fotoğrafların paylaşımında işte olsun, işte biz karta bastırır, işte büyüklerimize gösterirdik. Ondan sonra internette işte fotokritik gibi böyle eleştiri siteleri çıkmıştı ilk 2000'li yıllarda. Oralara fotoğraf yükleyip insanlar birbirine eleştirip puan veriyorlardı. Sonra internetin işte mobile kaymasıyla işte bu sosyal medyanın çok ön plana çıkması, özellikle Instagram fotoğrafçılıkta özellikle son yıllarda çok etkili. Ama şöyle bir durum var, Instagram veya Facebook gibi sosyal medyada çok hızlı bir tüketim var. Yani çektiğin fotoğrafın bir Instagram'a yüklediğinde bakılma süresi 5 saniye, 3 saniye. Bu da bence fotoğrafın değerini düşüren bir şey. Tabii,
Çünkü kolay algılanması gerekiyor sanırım, değil mi? En önemlisi. Dikkat çekici olması gerekiyor.
evet. Dikkat çekici olması gerekiyor. Üzerinde çok düşünülmemesi gerekiyor. Yani günümüz toplumunda her şeyin hızlı tüketilmesi, burada fotoğrafın da hızlı tüketilmesi durumunu ortaya çıkarıyor. Tabii bu da Instagram biraz daha hani şey oldu artık, ya üstüne çok düşmeyeceksin, fotoğrafı yükleyip geçeceksin. Daha çok işlerinden oluşan bir galeri gibi düşünmek daha mantıklı. Yani tek bir fotoğraf değil de birçok fotoğrafını orada sergileyebildiğin kişisel bir sergi alanın gibi düşünmek bence daha mantıklı. Ama tabii sosyal medya fotoğrafçılıkta çok herkesi fotoğrafçı yaptı diyebiliriz. Şimdi makineye ulaşmak çok kolay Mustafa. Telefonla da çekebiliyorsun. Hemen yükleyebiliyorsun. Bu şekilde herkes bir anda fotoğrafçı olabiliyor yani. Kendini fotoğraf sanatçısı olarak etiketleyebiliyor. Böyle bir durumda bunun <laughs> sonucu.
Herkesin her an her şey olabildiği bir yer aslında.
Tabii.
Hocam peki bu yani sosyal medyada çok fazla hani herkesin böyle fotoğraf çekip kendini fotoğrafçı olarak da gösterebilmesi ya da hani cep telefonlarıyla çok rahat fotoğraf çekilebiliyor oluşu klasik anlamda estetik bakışa bir değişiklik kazandırdı mı? Olumlu ya da olumsuz.
Şimdi eski hani sen de bilirsin okuldan işte eski kompozisyon kuralları, işte altın oranlar, bunlar tabii özelliğini koruyor.
Hı hı.
İşte biz fotoğrafçılıkta işte Sabit Kalfagil'in kompozisyon kitabı, ilk fotoğrafçılığa başladığımızda onları okuyup işte onları incelerdik. Eski fotoğrafçıların fotoğraflarını, kompozisyon kurallarını. Ama günümüzde artık tabii ki bu cep telefonlarının çıkması, sokak fotoğrafçılığında anın yakalanması, bunun sonucunda olarak o klasik kuralların hepsi yok oldu diyebiliriz. Yani çok yakından çekmeler, objeyi tam ortaya getirmeler, yamuk kadrajlar, işte ufuk çizgisinin eğri olması gibi birçok kalıpları yıkan fotoğrafçılık örnekleri var günümüzde. Tabii bunların hepsi işte sanatçının farklı bakış açısını ortaya koymak. Bu sokak fotoğrafçılığında daha kolay oluyor açıkçası.
Evet. Hı hı.
Belki bir moda fotoğrafında bu kadar şey yapamazsın. Ama sokak fotoğrafında bunu yapıyorlar. Bence de işte fotoğrafçının artık bu yaratıcılığına kalmış oluyor. Çok da böyle kalıplara kalmamak gerekiyor. Benim de fikrim o yönde. Ama ben biraz daha eski kafalı fotoğrafçılardanım. Ben daha böyle hani Düzgün olsun, 3'te 1 olsun falan, onlara dikkat ediyorum yani.
Ama aslında sokak fotoğrafı da biraz o kalıpları yıkan bir yapıya sahip, değil mi hocam?
Tabii. Sokak fotoğrafı özellikle son yıllarda bu kalıpları daha çok yıkan bir fotoğrafçılık türü. Dünyada daha fazla yıkıyor, Türkiye'de de yıkıyor ama işte bu sokak fotoğrafçılığına bu eski fotoğrafçıların bakış açısı bu yüzden çok sıcak değil diyebiliriz. Neden? İşte kompozisyon kurallarına uymuyor, işte izin alınmadan çekiliyor gibi çeşitli şeyler söylüyorlar. Konusu olmayabilir gibi. Bunlar da eski fotoğrafçıların sokak fotoğrafçılarına söylediği şeyler. Ama zamanla yıkılacak herhalde diye düşünüyorum.
Biraz da şey konuşabiliriz hocam. Sokak fotoğrafçısının diğer insanlarla, fotoğrafını çektiği insanlarla iletişimi nasıl olmalı? Ters durumlarla karşılaştığınız oluyor mu?
Evet, şimdi bizim sokak fotoğrafçılarında en fazla karşılaşılan durum izinsiz çekme. Şimdi aslında doğrusu izin alıp çekme de, şimdi izin alıp çekersen de zaten adam o anda sana poz vermeye başlıyor. Bu da olayın doğallığını kaçırıyor. <laughs> Tabii bununla ilgili en doğrusu fotoğrafı çektikten sonra gösterip izin almak. Genelde tabii bizim bütün sokak fotoğrafçıları şey çekiyor, yani izinsiz çekiyor ama fotoğrafı çektiğin kişinin de rencide olmaması gerekiyor. Bence asıl amaç o. Yani fotoğrafı çektiğimizde, fotoğrafı yayınladığımızda o fotoğraftaki kişi mağdur olmamalı o fotoğraf yüzünden. Gerçekten fotoğrafını çektiğini o da anlıyorsa, niye çekiyorsun, çekme diyorsa çekmemek daha doğru. Sil diyorsa silmek bence daha doğru. Tabii bu silme olayında karşı çıkanlar da var. İşte burasının kamu alanı olduğunu, silemeyeceğini, silmemesi gerektiğini, işte günümüzde birçok kamerayla zaten izlendiğimizi, her yerde görüntülerimizin olduğunu, işte benim de böyle bir durumda silmem gerekmiyor. Mesela Sadık Küçük diye bir fotoğrafçı silmeyeceğini kesinlikle söylüyor. Şikayet etseler bile, işte polis zoruyla bile olsa silmeyeceğini, mahkeme kararıyla ancak silebileceğini ifade ediyor. Ama ben tabii böyle bir durumda eğer silmek gerekiyorsa gerçekten siliyorum. Çünkü bir fotoğraf için tartışmaya, insanların kalbini kırmaya da çok gerek yok. Yani bir gerginliğe bence gerek yok fotoğrafçılıkta diye düşünüyorum.
Sık rastlıyor musunuz hocam peki?
Rastlıyorum, evet. Yani sık rastlıyorum derken çok fazla belli etmemeye çalışıyorum ama arada rastlanılıyor tabii ki. Yani ya hızlıca uzaklaşacaksın ya da sizi çekmedim ya da çok önemli değil işte, ya da göstereceksin artık ya da gülümseme, yani iyi niyetli olduğunu ifade etme gerekiyor burada fotoğrafçılıkta. O zaman ancak sokak fotoğrafçısı. Yani burada bir belgesel fotoğrafçısı gibi işte insanların içine gireyim, onlarla yaşayayım, onlardan biri olayım gibi bir durum söz konusu değil sonuçta. Sokakta çekiyorsun. Sokaktaki bir insanla ne kadar samimi olabilirsin, özdeşleşebilirsin. O yüzden de böyle bir durum söz konusu. Evet. Yurt dışında da bu önemli. Tabii Avrupa Birliği'nde daha farklı kurallar da var. Orada Daha işte çekilmesi yasak. Ama bu sokak fotoğrafçılığının sorunu yani.
Evet. Peki hocam yurt dışında da çekim yapmış mıydınız sanki?
Yaptım ben, Fransa'da yaptım, Hollanda'da yaptım. Tabii o gezi amaçlı yaptığımda. Tabii orada daha sokak fotoğrafı da daha çok turistmişin gibi olduğu için çok fazla fark edilmiyor.
Yine sokak fotoğrafıydı değil mi orada da?
Tabii zor ya. Yani Mustafa, özellikle sokakta fotoğraf çekmek dışarıdan çok kolay gibi gözüküyor. Yani özellikle diğer fotoğrafçılık türlerinde ne var, çıkıyorsunuz işte çat çat basıp çekiyorsunuz falan denilebiliyor ama o kadar kolay değil. Neden o kadar kolay değil? Çünkü o kadar karmaşanın içinde Turkuaz Street'ten sevgili Ufuk Akar'ı sokak fotoğrafçılığı ile ilgili karmaşanın içinden düzen çıkarmak derdi. Özellikle çok karışık bir ortamda bir konuyu soyutlamak, orada işte çıkarmak o zor bir iş. Yani her fotoğrafçının yapabileceği bir şey değil. Bir ahenk, bir düzen, bir ritim tutturmak zor oluyor yani. Çünkü bir yerden bir adam giriyor, bir tam çekeceksin birinin kolu giriyor, başı giriyor. Kalabalık oluyor ya da. O yüzden çok kolay değil.
Ve aslında diğerlerinden, diğer fotoğraf türlerinin belki pek çoğundan daha uğraştırıcı değil mi hocam? Sonuç elde edebilmek.
Tabii günün mesela iyi bir sokak fotoğrafçısının iyi bir spor ayakkabısı olması, işte hafif bir çantası olması gerekir. Çok fazla yürümesi gerekir derler. Günde işte 20 bin adım atıp işte 15 kilometre yürüyüp eve geldiğinde hiçbir şey de çıkmayabilir yani. Bütün gün şehri arşınlaman gerekebilir. Durduğun yerde fotoğraf çıkmıyor sonuçta. Sokak fotoğrafçılığında böyle bir durum var. Yani bir belgesel fotoğrafta bir alana gidip orada günler geçirip fotoğraf çekebilirsin ama sokak fotoğrafçılığında gezmen şart. O yüzden de zor aslında.
Evet. Hocam 20 senedir fotoğrafla uğraşıyorsunuz dedik. Ağırlıklı olarak da fotoğraflarınız İzmir üzerine. Bu süreçte bir fotoğrafçı gözlüğüyle nasıl değerlendirirsiniz bu süreci? Şehrin fotoğrafçıya sunduğu olanaklar bağlamında nasıl değişimler oldu?
İzmir tabii ki çok fazla nüfus, popülasyon anlamında artan bir şehir özellikle. Gelişim olarak ben ilk fotoğrafa başladığımdan bugüne kadar ekonomik anlamda elbette gelişmiştir ama şehrin yapısı anlamında çok fazla bir gelişme olmadı açıkçası. Ama nüfus çok arttı. Bazı bölgeler daha kalabalık oldu. Özellikle dezavantajlı grupların olduğu alanlarda, mesela Basmane'de fotoğraf çekerken eskiden daha kolaydı. Şimdi günümüzde daha zor. Özellikle bu günümüz şu güncel konu mülteci sorununda çok fazla Afrikalı mülteciler var. Bu da İzmir'de fotoğraf çekmek artık eskisi kadar sokakta kolay değil. Yani sıkıntılı durumlar olabiliyor.
Ama bir avantajı da daha kalabalık olması, daha fazla konu çıkarabilecek anlamına geliyor ve seni daha görünmez yapabiliyor. İzmir tabii ki 4 milyonu geçen bir nüfusu var şu an. Sokak fotoğrafçılığı için nüfus anlamında ideal ama mekan olarak mesela bir İstanbul gibi değil. Çok fazla çeşitli mekan yok. Yani fotoğraf çekebileceğimiz alanlar bence sınırlı İzmir için söyleyebilirsek. Özellikle işte tarihi mekanlar, işte şehir dokusu, bunların az olması, işte bir Avrupa'da mesela meydanlar çok farklı, yani oranın şehir dokusuyla bizim dokumuz biraz farklı. Sokak fotoğrafçılığı için çok cazip değil. Yani renkli bir şehir değiliz. Yani Türkiye'deki birçok şehir renkli değil açıkçası. Çok gri şehirleriz. Bu da sokak fotoğrafçılığı için dezavantaj.
Saydığınız yerlerde zaten hocam hani şehrin tarihi dokusunu oluşturan yapılar genellikle ya da hani sokaklar. Ama yani daha yakın zamanda öyle bir doku oluşmuş değil. Çok fazla şeyin bir arada olduğu bir kaos yani gerçekten.
Evet, aynen. Yeni oluşturulan şehir alanları da daha çok işte yüksek katlı binalardan oluşan işte metropol alanlarının işte Bayraklı bölgesindeki Gökdelen bölgesi, işte yok Karşıyaka, işte Mavişehir tarafı veya Bornova, işte Evka tarafı sürekli apartman bölgeleri. Yani konut bölgeleri ortaya çıkıyor.
Bir bütünlük de arz etmiyor yani anladığımız kadarıyla.
Aynen aynen. Yani bir şehir dokusu oluşmuyor sonuçta. Bir meydanı yok veya ne bileyim bir kendi gelişim süreci yok. Sonradan böyle bir durum söz konusu.
Evet. Son olarak hocam size şunu sormak istiyorum. Fotoğraflarınızda mizah unsurunu da aslında çok fazla görüyoruz. Yani örnek vermek gerekirse işte zaten fotoğraflarınızda seyircilerimiz görecektir bir kısmını. Kalabalık bir insan grubu arasında yürüyen bir ördek, bebek arabasında gezdirilen bir köpek görüyoruz bir başka fotoğrafta. Alakasız nesneleri bir arada görebiliyoruz. Ya da işte farklı hayat tarzlarına sahip insanları aynı kadrajda bir kontrast oluşturacak şekilde yine. Bu aslında absürt bir durum ortaya çıkarıyor. Bu konu sizce sanatçının algıda seçiciliğiyle mi alakalı yoksa yani kişinin karakteri ve hayata bakışı aynı öğeye bakıp birbirinden farklı sonuçlara da sebebiyet verebiliyor mu?
Genelde sokak fotoğrafçılığında mizah önemli. Yani bu yurt dışındaki fotoğrafçılarda daha da fazla hatta. Biraz gülümsetmek, yani gördüğün kareyi işte gördüğünde çok hoş, çok hafif bir tebessüm ettiren kareler. Nasıl görmüş, ben bunu nasıl görememişim? Bu önemli. Ben de sokakta özellikle tezatlıkları çok arıyorum. Yani işte üstü başı yırtık bir adamla yanında bir smokinli bir adam gibi. Veya çok kalabalık bir yerde dediğin gibi ördeğin yürümesi. Yani kedi yürür, köpek yürür, işte ördek mesela gibi. O tezatlıklar Asıl işte o akan hayatta bizim dikkatimizde görmediğimiz anlar. Sokağa çıktığımda ben her zaman işte kulaklığım takılı, işte makinem elimde. Yani normal örneğin bir Karşıyaka çarşıda yürüdüğümde farklı bir an arıyorum. Yani normal bir herkesin gördüğünü görmeye çalışmıyorum. Tabii burada fotoğrafçının geçmişten gelen işte birikimi, ne kadar fotoğraf izlemesi, fotoğrafa konu olacak konuları fark etmesi, tabii bu biraz fotoğrafçı ile ilgili bence. Yani fotoğrafçı, sokak fotoğrafçısı çok uyanık olmalı. Çok gözleri açık olmalı. Çok dikkatli olmalı. Farkındalığı yüksek olmalı. Cin gibi olmalı Ara Güler'in deyimiyle işte sokaktaki fotoğrafçı her konuyu her an fark etmeli. Önceden hissetmeli orada bir şey olacağını. Bu açıdan ben özellikle arıyorum yani diyebilirim.
Eklemek istediğiniz başka bir şey kaldı mı hocam? Eksik olduğunu düşündüğünüz.
Ben Ege Üniversitesi mezunuyum. 1998. Tekrar kampüse gelmek beni çok mutlu etti. Sana da çok teşekkür ediyorum Mustafa.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ege Üniversitesi çok değişiyor, gelişiyor, büyüyor. Ege Üniversitesi mezunu olduğum için de çok gururluyum açıkçası. Sana da çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun hocam. Ben teşekkür ederim. O zaman programı kapatıyorum izninizle. Bugün fotoğraf sanatçısı Tolga Taçmahal bizimle birlikteydi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.